Habertürk nokta com'dan merhabalar, ben Helin Genç. Bir süredir konut kiralarında uygulanılan yüzde yirmi beşlik zam sınırı Temmuz ayından itibaren yenilenmemesi, uzatılmaması bekleniyor. E, peki yeni zam oranları ne olacak konuşacağız. Habertürk nokta com Emlak Editörü Ahmet Hamdi Girgin ile. Hoş geldin Hamdi.
Hoş bulduk Helin.
E, önce aslında ben bu uygulamayı bir süredir tabii biz e, konuşuyoruz da seninle ama izleyicilerimiz için böyle küçük bir hatırlatma da olsun istiyorum.
Hı hı. Tabii.
yüzde yirmi beşlik zam sınırı neden uygulanıyordu, nasıl başladı ve şimdi biz aslında resmi açıklama Temmuz'da sona erecek diye yok ama böyle beklenti var.
Hı hı.
Temmuz'da sona erecek dedik.
Evet.
Ee, neden böyle bir beklenti oluştu?
Hı hı.
Onu da açıklamanı rica edeceğim.
Açıklayalım hepsini. Şimdi <clears throat> e, bu Haziran iki bin yirmi ikide geçici kanunla mecliste görüşüldükten sonra yürürlüğe girdi. E, bunun sebebi neydi? Hatırlıyorsun, iki yıl önce yaklaşık. O dönem çok konut fiyatlarında artışlar yaşanıyordu. E, bundan dolaylı olarak kiralar da etkileniyordu ve e, yüksek oranlarda kira artışları görüyorduk. Kiraların çok yükseldiğini görüyorduk.
Ara zam girmişti hayatımıza.
Evet, aynen o dönemdeydi. E, yani enflasyon etkisiyle oldu bunlar, hani kısaca söylemek gerekirse ve buna bir çözüm bulma adına, durdurma adına böyle bir yol seçildi o dönem. E, sonra aslında o da uzun bir konu ama çok kişi de bunu uygulamadı aslında.
Hı hı. Evet.
Ve topluma çok yayıldığını söyleyemeyiz ki bunu enflasyon raporunda Merkez Bankası da kabul etmiş durumda.
Hı hı.
Orada bununla ilgili notlar var. Ee, şimdi devam etmeyeceğini neden düşünüyoruz? Ee, bu normal şartlarda iki Temmuz iki bin yirmi dörtte sona erecek eğer değişiklik olmazsa.
Hı hı. Aslında geçen sene sona ermişti. Bir yıl daha uzatılmıştı zaten.
Evet, bir yıl uzatılmıştı verilen kararla. Ee, şimdi bir Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'un bir açıklaması oldu geçtiğimiz ay. Ee, bunun kararının o gün geldiğinde verileceğini söyledi. Ama e, şu an Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in ifadeleri doğrultusunda enflasyonun düşürülmesi beklendiği için hedeflerin koyulmasından sonra e, buna gerek olmayacağını düşündüğünü aktardı kendisi. E, kesin bir ifade kullanmadı ama e, bu yönde bir açıklaması oldu.
Hı hı.
E, onun ardından e, bu yılın ilk enflasyon raporu da Şubat ayında açıklandı. Orada da yine buna yönelik ifadeler vardı Merkez Bankası'ndan. E, işte deniyordu ki e, bu tip regülasyonlar işte Avrupa'da, dünyadaki örnekleri de kıyaslanarak işte çok bir fayda etmediği, hatta konut arzını düşürebildiği, işte kiraların fiyatlarının düşmesine bir fayda sağlamadığı görülmüştür, görülüyor gibi e, ifadeler kullanılıyordu.
Hı hı.
Bunu da açıkçası bunun sinyali gibi algıladık. Ee, yine orada dediğim gibi yüzde yirmi beşin toplumda pek uygulanmadığı da altı çizilmişti ve yani açıkçası uygulanacağının, devam edeceğine yönelik bir sinyal şu ana kadar alamazken biteceğine yönelik daha çok sinyal görüyoruz.
Evet. Yani hı hı. Hı hı.
Bu yüzden bunu düşünüyoruz.
Ben de açıkçası pek bir devam edeceğini sanmıyorum.
Temmuz'da bir daha yenilenmeyeceğini düşünüyoruz yani şu an.
Çünkü Helin e, faydası çok olmadı bunun ve hatta konuşuyoruz seninle de şimdi.
Evet. Biraz da adaletsiz oldu aslında. Mesela ben çevremde de şunu görüyorum.
Hı hı.
İşte ev sahibi işte bu yasaya, hukuka biraz daha uyum sağlamak isteyen birisi ise bunu uyguluyor. Ama diğer tarafta başka ev sahipleri bunu uygulamaktan kaçınıp yüzde yüzlerden fazla zamları da görüyoruz ve duyuyoruz.
Ya evet. Hı hı hı.
Dolayısıyla iki farklı fiyat oluyor ve iki farklı hani adaletsizlik de oluyor.
Tabii tabii bir dairede birisi örneğin on bin liraya otururken yan daire yirmi bin oturuyor gibi şeyler olabiliyor.
Evet. yirmi bin birdenbire hani oluyor bu.
Ve bunun dışında da e, yeni verilecek konutlarda da sen konutunu vermeye karar veriyorsun.
Hı hı.
Örneğin hakkında on bin lira eder oranın ama diyorsun ki ben önümüzdeki sene sadece yüzde yirmi beş yapabileceğim.
Evet.
on iki bin beş yüz lira olacak.
Önden şişiriyor fiyatı.
Ama işte enflasyon yüzde elli olacak, altmış olacak.
Hı hı.
O zaman işte on beş on yedi olması lazım aslında diye düşünüp önden on beşe veriyorsun mesela ya da vermeye çalışıyorsun verebilirsen.
Hı hı hı. Evet.
on dörde, on üçe neyse en azından oradan da bir fiyat yükselmiş oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Ben bunu da piyasayı çok olumlu etkilediğini düşünmüyorum.
Düşünmüyorsun. Hı hı. E, peki şimdi kalktığını varsayarsak kontratı ne zaman yenilenenler etkileyecek bu yeni karar ve işte hani oradan da senin hesabına gelmek istiyorum.
Hı hı. Ee, şöyle. Hı hı hı.
Şimdi Temmuz'da ve Ağustos'ta da ne kadarlık bir zam o zaman olur kiracılar için?
Şimdi Helin bu önceden e, biliyorsun on iki aylık enflasyon ortalamasına göre hesaplanıyordu tavan zam. E, ki iş yerlerinde de hala geçerli bu.
Hı hı.
Örneğin işte Mart ayının enflasyonunun on iki aylık ortalamasına baktığımızda, Mart verilerine baktığımızda yüzde elli beş nokta doksan bir oranını görüyoruz. Yani şu anda bu yüzde yirmi beş kuralı olmasaydı, evet Nisan'da, yani bir ay sonrası oluyor işte Mart enflasyonu Nisan'da açıklandığı için bir ay sonrasını etki etmiş oluyor.
Bu ay kirasını yenileyecekler. Hı hı. Nisan'da açıklandığı için.
Ee, sen ev sahibi olarak zam yapacaksan bu ay yüzde elli beş nokta doksan bir oranında zam yapabilecektin. Tabii bu tavan yani o ev sahibiyle kiracının arasındaki ilişkiye bağlı.
Hı hı. En üst sınır aslında bu.
Evet, bu en üst sınır. Ee, şimdi burada biz nasıl bir hesaplama yaptık önümüzdeki aylar için? Tabii ki bilemiyoruz enflasyonun ne geleceğini. Ee, piyasa katılımcıları anketi var biliyorsun Merkez Bankası'nın. Burada yıl sonunda yüzde kırk dört civarına düşmesi bekleniyor enflasyonun. Ee, buraya ulaşılabilmesi için de yine ortalama olarak aylık yüzde iki buçuk gibi bir enflasyon gelmesi gerekiyor. E, bu tabii ki bir ay üç olabilir, bir ay iki olabilir, bir ay bir buçuk olabilir, bir ay üç buçuk olabilir ama ortalama iki buçuk civarında olması bekliyoruz. Dediğim gibi o yüzden bu rakamlar da kesinlik içermiyor yani onu da söyleyelim.
Hı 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 hı.
Ama e, çok olağanüstü şeyler olmazsa e, Gidişata göre şu anki hesaplamalarımız. Onlarda da şöyle bir biz rakamlara ulaştık. Şimdi ilk olarak Temmuz'da uygulanacak bu.
Hı hı.
Örneğin Temmuz'da siz geçen Temmuz'da kiraya çıktınız.
Temmuz.
Bu Temmuz'da da kontratınız yenilenecek.
Birinde yenilendiyse yüzde yirmi beş.
Birinde yenilendiyse yüzde yirmi beş. Evet, orada da bir e, enteresanlık var. E, haksız bir durum diyebiliriz buna.
Hı hı.
E, ikisinden itibaren geçerli olmayacağı için ve başka bir uygulamaya geçilmezse, ki öyle bir şey şu anda konuşuluyor mu bilmiyoruz. Bize gelen bir şey yok. yüzde altmış dört nokta altı gibi bir rakam bulduk biz. Bu virgüller falan tabii ki değişir.
altmış dört nokta altı değişir.
altmış olur, altmış beş olur. Hani çok çok da değişeceğini düşünmüyorum.
Hı hı.
iki Temmuz'da olursa, işte bir Temmuz'da olursa on bin lira kiranız on iki bin beş yüz lira olabiliyor. iki Temmuz'da yenileniyorsa on altı bin dört yüz lira olabiliyor bu hesaplamalarımıza göre.
on altı bin dört yüz oldu.
Bunların arasında biz yine Aralık ayına kadar tahmini bir enflasyon verileri çıkarıp on iki aylık enflasyon ortalamalarını bulduk. Burada e, kiracılar için en kötü ay e, Temmuz ayında çıkan oranla Ağustos ayında kontrat yenileyenler oluyor. Yani Ağustos ayında çıktıysanız geçen yıl bir konuta ya da daha önceki Ağustoslarda, evet, yüzde yetmiş nokta dokuz gibi bir oran bulduk.
Hı hı. Yani Ağustos ayındaysa eğer kontrat yenileme döneminiz.
Bu işte yetmiş bir yetmiş o civarlarda bir rakam çıkabilir.
Hı hı. altmış dokuz ile yetmiş bir arası.
İşte on bin liraysa on yedi bin liraya kadar çıkma durumu var.
Hı hı.
yirmi bin liraysa otuz dört bin liraya çıkma gibi e, sert yükselişler görülebilir.
Çok ciddi rakamlar. Evet.
E, şimdi insanlar şey de diyor, kim uyguluyor ki yüzde yirmi beş gibi, haklılar da kendilerince.
Hı hı.
Ama bu artık kanuni olarak e, ev sahibi ve kiracının o gerilimine gerek kalmadan, maalesef keşke böyle şeyler yaşanmasa ama ev sahibine bunu ödemeniz gerekiyor eğer böyle bir talebi olursa.
Kalmadan.
E, ondan sonraki aylarda biraz düşüyor işte. Ağustos'ta altmış dört, Eylül'de altmış iki. Böyle aşağı yukarı her ay yüzde iki iki düşüp Aralık'ta da yüzde elli altı nokta dokuz yapıyor. Bu Aralık'ta yine ocağı etki ediyor.
O da etkileyecek.
Haberimizden detayları, rakamları görebilirsiniz.
Evet, Habertürk nokta com ana sayfasında Ahmet Hamdi Girgin imzasıyla haberimiz mevcut.
Evet.
Ben şunu da aslında Hı hı. değinmek gerekiyor mu bilmiyorum ama şimdi yüzde yirmi beş sınırına tamam uymak istemey-, istemeyen ev sahipleri var. Tamam ama onların da mesela birçoğu enflasyonda işte şu kadar oldu ben şu kadar yapayım değil. Yine işte yüzde yüzler, hatta yüzde yüz elli, yüzde iki yüzler gibi böyle çok ütopik zamlar da gördük.
Evet. Hı hı hı.
Şimdi tamam bu uygulama kalktı diyelim. Ama yüzde yüz zam yapan ev sahibini yüzde yetmişe nasıl ikna edeceğiz kısmı da bir soru değil mi?
Yani buradaki bu denetimi, bu uyumluluğu nasıl sağlayacağız? Eski düzenin, aslında eski düzenimiz buydu bizim birkaç yıl öncesine kadar.
Ya bu yine aynı şeye çıkıyor Helin. Yani yüzde yirmi beşi nasıl uygulamadılarsa
Yani mesela yüzde yirmi beşi ne kadar denetleyebildik, denetleyemedik sonuçta.
evet ama
Geldiği nokta bu. Peki ama hani enflasyonu nasıl denetleyebileceğiz? Yani orada yüzde yüz ya da yüzde yüz elli ya da daha fazla zam sonuçta geçmiş günlerde daha, daha iki, iki gün öncesine kadar böyle haberler ben çevremden de duyuyorum.
hı hı. Evet evet gördüm.
Yani bunlar varken yüzde yetmişi aslında ikna etmek de burada bir şey değil mi?
Ya muhakkak öyle. Burada artık e, devletin denetleme mekanizmalarına iş düşüyor. E, ama tabii ki eskiye göre daha azalacaktır ve e, daha kabul edilebilir bir oran ev sahipleri açısından ama kiracılar için yine yüksek bir rakam bu.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi tabii ki e, ev sahipleri de kendi açısından haklı olabilir ama dediğim gibi yirmi bin lira kira verdiğiniz bir yerin bir anda otuz dört bin liraya çıkması ki herkes bu oranda maaş zammı alabiliyor mu, oraya çıkıyor mu bilmiyorum.
Evet. Evet, evet. Hı hı.
E, sıkıntılar yaşanacaktır ama dediğin kısmı e, devletin denetlemesine düşüyor.
Hı hı.
Nasıl yüzde yirmi beşte yüzde yirmi beş olmasına rağmen daha yüksek yapıldıysa burada da böyle sorunlar yaşanabiliyor tabii ki.
Evet. Yaşanacak gibi.
Orada artık vatandaşlar şikayet yoluyla haklarını arama durumuna düşecekler.
Arayacaklardır. Peki. Ee, şimdi bu zamları düşünecek olursak yüzde yirmi beş çok aslında hani piyasayı dengelemediğini de söylüyordun ama sen fiyatlar ne olacak o zaman?
Hı hı.
Şimdi ekstra bir artış beklenir mi? Yeni eve çıkacak olanlar olabilir ki son dönemde şunu da çok duyuyorum aslında ben. beş yılım doluyor bu sene. İşte ev sahibi çok yüksek bir e, zam istedi.
Hı hı.
beşinci yıldan sonra çünkü hani o sen de anlatırsın zaten, izah edersin. E, diğer evler neyse kirası ona eşit bir şekilde zam yapma hakkı var oransal olarak herhangi bir orana bağlı kalmadan. E, ne olacak yani şimdi onlarda da yeni ev arayışı başlayacak.
Kira tespit davası oluyor orada.
Evet, kira tespit davaları.
Hı hı.
Ya hani ne olacak şimdi kiralarda tekrar bir artış olacak mı bu durumda?
Şimdi Helin, e, açıkçası bunu ben yaşamadan e, tahmin etmenin zor olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Çünkü e, düz mantıkla bakınca yirmi beş olduğunda e, kiraların artmamasını beklersiniz düz mantıkla bakınca ama öyle olmadı.
Beklerdik ama bek olmadı.
Aksini gördük. E, şimdi toplumda e, mesela bir evde mecburen kalan insanlar da vardır. O, o evden çıkmak istiyordur ama eski kiracıdır.
Hı hı.
yüzde yirmi beşte uyguluyordur ev sahibi.
Çıkmıyordur.
Diyordur ki ben bu paraya oturuyorum, niye çıkayım? Şimdi bu rakamlar gelince mesela burada bir değişim yaşanabilir. Ben işte bu kadar vereceksem başka bir eve geçip veririm diye bir ilk başlarda bir hareketlilik olabilir örneğin.
Hareketlilik artabilir yani.
Ee, dediğim o yüzde yirmi beşten dolayı kirayı arttıranlar baştan ilk verirken ben seneye yüzde yirmi beş yapabileceğim sadece. O yüzden şimdi yüksekten vereyim ki önümüzdeki senede erimesin deyip düşünenler bu sefer olmayacak.
Hı. Aşağıya düşüş çekebilir o zaman.
Oradan bir aşağıya doğru denge olabilir. Yani o yüzden bunu hani yaşamadan tahmin etmeyi pek zor buluyorum.
Güç buluyorsun. Hı hı.
E, ilk aylarda belki bir yükseliş e, görülebilir çünkü sonuçta insanlar kiraya konutunu verirken yan daire ne kadar tutuyor, ben de ona benzer vereyim, daha üste vereyim, daha alta vereyim diye düşünüyor.
Hı hı. Hı hı.
İlk aylarda belki öyle bir yükseliş bana daha olası geliyor ama birkaç ay sonra onun dengeye ben tekrar girebileceğini düşünüyorum. Çünkü artık bir de alım gücü, ödeme gücü diye bir şey de var.
Evet.
Hani tamam sen buna bakıp o zaman ben de arttırıyorum, daha yükseğe veriyorum diyebilirsin ama bunu tutabilir mi insanlar, ödeyebilir mi?
Hı hı. E tabii mesela daha önce ara zam da olmuştu aslında son birkaç yıldır. Şimdi bu sene ara zam da aslında çok gündem dışında görünüyor.
Hı hı. Evet işte.
Alım gücü sabit kaldığı zaman yapılan ekstra zamları kim nasıl ödeyecek, bu kiralar nasıl ödenecek kısmı ortada duruyor.
Evet. Aynen öyle yani. Evet. Hani bir de dediğim gibi ödeme gücüne bakıp ona göre de hareket etmek lazım.
Evet.
Sadece rakamlar üzerinden ilerlemiyor her şey.
Yani, e, satışların da düştüğünü varsayarsak kiralara talep artmayacak mı o zaman?
Evet, satışların da düştüğünü görüyoruz. Kiralarda da ben bir evet ufak ufak bir orada da ben düşüş gözlemliyorum kendim hani takip ettiğim yerlerde.
Hı hı.
Yani yaşayıp göreceğiz diye biliyorum. Başka net bir şey söyleyemiyorum.
Peki bakalım şimdilik en azından bir tablo var.
Hı hı.
Beklentiler ne yönde, en azından bunu özetlemiş olduk.
Hı hı, hı hı.
Çok teşekkür ediyorum katkıların için.
Ben teşekkür ederim.
Bugünlük bizden bu kadar. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.